Hepinize merhaba diyorum. Kuaför Suzan olarak artık internet üzerinden de saç satışına başlamış bulunmaktayız. Bugün ilk başlangıç için 20 set özel bir sipariş hazırladım sizler için. Fiyat olarak da oldukça uygun. Setlerimiz 8 parçadan oluşuyor. Tamamen doğallar. İçerisinde beyazları var. Uçlarında kırıkları çok fazla yok. Ve 2 tanesi üçlü, geri kalan 6 tanesi ikili olmak üzere 8 parça çıt çıt setten oluşuyor. Bu setleri internet üzerinden satın alabileceksiniz. Salonumuzdan alabileceksiniz. İnternet üzerinden siparişlerinizde taksit imkanımız mevcuttur. Kapıda ödeme mevcuttur. Kargoda bizden olarak şu an bu setler 200 liradan satışa sunulmuştur. Bunlarla ilgili olarak renk ayarlamasında siyah, kahve ve koyu renklerde boyasını direkt biz yapıp göndereceğiz. Fakat daha açık tonlarda sizin istediğiniz tona kadar saçın rengini açacağız. Mesela bunlar gibi. Saçların tonlarını açacağız ve kargoyu o şekilde vereceğiz. Siz herhangi bir saçınızı boyadığınız marka varsa, numara varsa aynı numarayla bu saçları da boyayabilirsiniz. Çıtçıtlarla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Çıtçıtlar tamamen gerçek saçtır. İçerisinde hiçbir naylon sentetik karışım yoktur. Takması çıkartması oldukça kolaydır. Sadece birkaç defa denemeden sonra bunu gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yıllarca eskimez, çürümez, dökülmez, hiçbir şey olmaz. Temizliği gayet kolaydır. Herhangi bir ılık suya şampuan damlatıp rahatlıkla yıkayıp temizleyebilirsiniz. Fön yapılabilir, maşa yapılabilir, röfle yapılabilir. Aynı zamanda röfleli saçlarımız, platin saçlarımız da var. Fakat tabii ki bunlarda fiyatlarımız farklı. Şimdi ufak birkaç örnek göstereceğim size. Şimdi saç aslında uzun. Bu saç için hazırlamadık bunu ama şu anda denk geldiği için size bunu gösteriyorum. 8 parça saç enseden takılmaya başlanıyor. Klipslerin açması ve kapaması oldukça kolay. Sadece bir çıt kadar kolay. Toka gibi düşünün. Böyle bakabilirsiniz. Ense kısmından başlayarak yukarıya doğru çıtçıtları takıyoruz. Geniş ve üçlü olan çıtçıtları yukarıya takıyoruz. Bununla ilgili bir ufak şema göndereceğiz zaten. Kargo paketinin içerisinde o da olacak. Saçlara zaman zaman krep atılır. Hani bu size kalmış. Saçlarınızın yoğunluğu güzel sabuna ihtiyaç yoktur ama tabii çok seyrek saçlarınız varsa bunları da kullanabilirsiniz. Çıtçıtlar takılmaya devam etsin. O arada biz farklı bir konuya girelim.
Çıt çıtları gördüğümüz gibi klipslerden oluşuyor. İkinci saç uzatma yöntemimiz ise boncuk kaynaklar. Boncuk kaynak şu anda bu saçta uygulanmış olan bir sistem. Biraz yakından bakalım, size şöyle gösterelim. Gördüğünüz üzere metal boncukların içerisinde plastik silikonlar var saça zarar vermemesi için. Bunlar saça teker teker tutturuluyor. Genel olarak dışarıda bu saçlar tanesi yarım gram kullanılanlar var. Fakat biz yoğunluğu fazla olan ağır saçlar kullanıyoruz. Yaklaşık olarak bir saçımız 0,8-0,9 gram geliyor. Bir saç için minimum 120 gram, 125 gram bir saç takılması yeterli oluyor ve kullanımda hiçbir zorluk yok. Renk uyumunu güzel ayarladıktan sonra, doğru bir şekilde taktıktan sonra müşterinin canı hiçbir şekilde yanmaz ve en önemli şeylerden birisi. Bazen diyorlar ki boncuk kaynakları da işte boncuklar görünüyor ve bu bizi çok rahatsız ediyor. Şöyle düşünün, hemen kaba taslak yapıyorum bakın. Çok hızlı bir at kuyruğu toplamaya çalışalım. Hatta yarım gösteriyorum. Bakınız enselerde görünen herhangi boncuk vesaire yok. Doğru takılmış bir saçta bunlarla karşı karşıya gelmezsiniz. Yine burada bir boncuk kaynağımız var. Platin yapılmış bir saça takılmış. Boncuk kaynaklar müşterinin isteğine göre uzunluğu tamamen ayarlanabilir. Her uzunlukta saç mevcuttur. Mesela burada yaklaşık 70 santimlik bir saç varken burada 90 santime yakın olan bir boncuk kaynak var. Yani bunların uzunluğu tamamen sizin isteğinize kalmış. 1 metreye, 1,5 metreye kadar uzayan saçlar mevcut zaten. Bakın boncuklar saç rengine göre takılmakta. Biraz önceki boncuktaki boncuklarımız kahverengiyken burada sarı sarı boncuklar takılmış. Bu saçlar ne kadar kullanılıyor? Ortalama 2,5 ila 3 ay arasında bu saçların kullanım süresi var. 2,5 ay sonra, 3 ay sonra burada görmüş olduğunuz boncuklar birer birer aşağı kaymaya başlıyor. Neden kayıyor? Çünkü saçımız uzuyor. Uzadığı için de ufak tefek dipte dolaşıklıklar olmaya başlıyor. Bu dolaşıklıklar olmadan bu boncukların çıkartılıp tekrardan takılması gerekiyor. Ve aynı saçı 1 yıl, 1,5 yıla yakın bir süre kullanabiliyorsunuz. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Saçı yıkaması, taraması, maşalaması her şey çok kolay. Yani problem yaşamayacağınız bir sistem. Doğru ellerde takılırsa hiçbir sorun yok. Tekrar çıt çıtımıza dönelim.
Yanlış
Çıt çıtların yerlerine siz kendinize göre alışabilirsiniz. En doğru noktayı zaten kuaför değil siz bulacaksınız. Sizde nasıl yakışacak, en doğal nasıl duruyor bunu kendiniz keşfedebilirsiniz. Ve evde gerçekten takmanız çok kolay. Bu arada bu saçta şu anda herhangi bir renk uyumu yok. Hani herhangi bir boya vesaire bir işlem yapılmadı. Sadece gösterme amaçlı takılan bir şey.